Karaman'daki kazada yaşamını yitirdi genç hemşerimiz, ayrıntıları aktarmak istiyoruz. Karaman'da otomobilin yoldan çıkarak şarampole takla atması sonucu bir kişi hayatını kaybetti. Ka- kaza dün gece Karaman Mersin Karayolu Değirmenbaşı mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Yalçın Uysal yönetimindeki yetmiş D Z yüz elli beş plakalı otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu yoldan çıkarak şarampole takla attı. Kaza ihbarı üzerine olay yerine sağlık, jandarma, itfaiye ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri yaptığı kontrolde Uysal'ın hayatını kaybettiğini tespit etti. Kazayla ilgili yapılan incelemelerin ardından Uysal'ın cansız bedeni Karaman Eğitim Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı. Genç hemşerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Birazdan bu konuda bir haberimiz daha var. Bahar Coşar da yine Instagram'dan katılmış. Arif Bey'e de selam ediyoruz, yayınımıza katılan yeni izleyicimiz.